Evet, bu da mahallemizin
Maşallah ne yağıyor ya. Gençlik kolları.
Gençlik Kolları Başkanı Hüseyin.
Tanıtım medya.
Tanıtım Medya. Arkadaki Ramazan Efendi Hazretleri radıyallahu anh.
Ramazan abi şey Kadir abi durur mu da? Durmaz değil mi?
Bu kar, bu kar durur mu ya? Harikulade, Kur'an çarpsın. Vallahi ben böyle güzel kar pek az gördüm yani. Maşallah, maşallah, elhamdülillah.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Annem ne zaman gidiyor lan? Bana biraz kayısı ayırsın. Huu! Hasta olacağız ha. Ve de ben.
İyi ki bu kadar yağıyor. Yoksa sonra kurutmak ederdi.